Hocanın da böyle gelirken ona bakarken ki şeyini görünce de röportajına başlarken önce diyorlar ki düşünce.
Hoca yani var ya
Genelde
İnşallah.
Kötü bir gidişatımız var. Son maçımızı da iyi oynamamıza, öne geçmemize rağmen gene puan alamadık. Ama şimdi rakiplerimiz olarak görünen maçlar oynayacağız üst üste. Bunların ilk hazırlığı, ilk maçı Sivas. Tabii ki de iç saha avantajımızı kullanıp iyi oynayıp seyircimizin desteğiyle de kazanmak istiyoruz. Her maç zor. Puan almak, galip gelmek zor ama ben inanıyorum ki artık ligin sonuna doğru bu galibiyet serisine başlayıp bu ligde kalma mücadelesinden kurtulacağımızı düşünüyorum. Maçlardaki performanslar değil, antrenman performanslarına da bakıyoruz. Bizim çok fazla böyle bölgesel alternatiflerimiz çok fazla yok. Ama elimizden geldiğince kadroyu değişiklikler yapıp formda oyuncuları oynatmaya çalışıyoruz. Söylediğin isimlerde son zamanlarda bize girip katkı sağlayan, oynayan oyuncular zaman zaman fırsatlar buluyorlar. Ama genele baktığımızda hani lig ortalamasına baktığımızda bugün oyuncularımla da paylaştım onu. Orta saha bölgesinin çok fazla katkısı yok. Defansın hiç katkısı, gol ve asist açısından diyorum çok fazla katkısı yok. Biraz daha bu konularda daha istekli, daha arzulu, daha coşkulu, özellikle duran toplarda etkili olmasını söyledim, paylaştım. Ama oyuncuların performanslarındaki artış ve gösterdikleri mücadeleyle de zaten ona göre kadromuzu belirliyoruz. Yaklaşık 3 sene oluyor, 140 hafta falan oldu. Bir hafta daha fazla kalmak için burada hiçbir zaman için uğraşmadım. Ve istenmediğimi düşündüğüm an zaten o tip kararlar alırım. Ayrıyeten taraftarımızın da bana güvendiğini, desteklediğini biliyorum. Biz de biliyorsunuz transferler diyorsunuz, Bütçemiz az. Ona göre transferler yaptık. Tabii ki ben de çok daha iyi, çok daha maliyetli oyuncular almak isterdim ama bu seneki hedefimiz çok fazla kiralık oyuncu almayarak genç oyunculara yönelikti. Kadromuzu ona göre planladık. Yani 100 lira kazanıyorsak 100 lira harcamayı düşündük. Çok fazla olarak bütçeyi büyütmemeye çalıştık. Bu kadroyla da iyi işler yapmaya çalışıyoruz. Uzun haftadır galip gelemedik ama hala şöyle söyleyeyim. Biz daha bay kaldık. Bir de iki maçtan da 6 puan almadık. Rakiplerimiz aldı. Bayda kalmayan rakiplerimiz var. Bizi lig sıralamasına bakacak olursanız hani çok da kötü durumda değiliz. Bu zamana kadar da iyi işler yaptığımızı düşünüyorum ki 10 maçtır da galip gelemediğimiz halde hala potanın içerisindeyiz. Mücadelemizi sonuna kadar devam ediyoruz. Dediğim gibi bir hafta daha fazla kalabilmek için hiçbir zaman için burada uğraşmadım. Hep geldiğim günden beri burayı sahiplendim. Bunu gören taraftarlarımız da bir inanılmaz şekilde desteklediler ama ileride takıma zarar verdiğimi düşünüyorlarsa tabii ki benim için hiç problem değil. Ben takımı birlikte tutabilmek için birçok çaba sarf ediyoruz, emek harcıyoruz ama tabii ki zarar verdiği noktasında da bu tip kararlar yönetimimizle otururuz, kararı değerlendiririz. Ben teşekkür ederim, sağ olun.